Bakalım niye durdular acaba? Öğreneceğiz şimdi. Az kalsın gidiyorduk var ya. İşte abi motor sürerken önüne bakacaksın. Vallahi az kalsın gö- gömülüyordum arkadan da. Bu yol çok sakat. Hatırlarsanız burada ilk bölümümüzde çekmiştik video. Evet. Riskli hareketlerden sonra gene mekana geldik. Şurada ben kaskın vizörünü bir açayım. Önümü göreyim. Şeyi taktık, pimi taktık. Kayıtta mı? Kayıtta, tamam. Hadi bismillah.